Birinci şart. Allahü Teala'ya inanmak. Amen tu billahi demek Allahü Teala'nın varlığına ve birliğine inandım, iman ettim, kalbimle tasdik, dilimle ikrar ettim demektir. Allahü Teala vardır ve birdir. Bir sözünün lügatta iki çeşit manası vardır. Birincisi, sayı bakımından ikinin yarısı olup sayıların evvelidir. Diğeri ortağı ve benzeri olmamak bakımından birdir. İşte Allahü Teala sayı bakımından değil, ortağı ve benzeri olmamak bakımından birdir. Yani zatında ve sıfatlarında hiçbir şekilde ona ortak yoktur. Bütün mahlukatın zat ve sıfatları kendilerini yaratanın zat ve sıfatlarına benzemediği gibi yaratanın zat ve sıfatları da yarattıklarından hiçbirinin zat ve sıfatlarına benzemez. Bütün mahlukatın her uzvunun, her hücresinin yaratıcısı, yoktan var edicisi yalnız Allahü Teala'dır. Allahü Teala'nın zatının hakikatini hiçbir kimse bilemez. Akla ve hayale gelenlerin hepsinden münezzehtir, beridir. Zatını akla hayale getirmek caiz değildir. Ancak Kur'an-ı Kerim'de beyan buyrulan sıfatlarını, isimlerini ezberleyip uluhiyetini bunlarla tasdik ve ikrar etmelidir. Bütün sıfatları ve isimleri ezelidir, ebedidir. Zatı hiçbir yerde durmadığı gibi bilinen altı cihetten de münezzehtir. Yani önde, arkada, sağda, solda, üstte, altta değildir. Onun için ancak her yerde hazır ve nazırdır söylenebilir. Allahü Teala'nın sıfatları 14'tür. Altısına sıfat-ı zatiye, sekizine de sıfat-ı subutiyye denir. Bunların manalarını bilmek ve ezberlemek çok lüzumludur. Sıfat-ı zatiyye 1. Vücut Allahü Teala vardır, varlığı ezelidir. Vacibül vücuttur. Yani varlığı lazımdır. 2. Kıdem Allahü Teala'nın varlığının evveli yoktur. 3 beka. Allahü Teala'nın varlığının sonu yoktur. Hiç yok olmaz. Ortağı olmak muhal olduğu gibi zat ve sıfatları içinde yokluk muhaldir. 4. Vahdaniyet. Allahü Teala'nın zatında, sıfatlarında ve işlerinde ortağı, benzeri yoktur. 5. Muhalefetün lil havadis. Allahü Teala zatında ve sıfatlarında hiçbir mahlukun zat ve sıfatlarına benzemez. 6. Kıyam bi nefsihi. Allahü Teala zatıyla kaimdir. Mekana muhtaç değildir. Madde ve mekan yok iken o var idi. Zira her ihtiyaçtan münezzehtir. Bu kainatı yokluktan varlığa getirmeden önce zatı nasıl idiyse sonsuz olarak hep öyledir. Sıfat-ı subutiyye 1. Hayat Allahü Teala diridir. Hayatı mahlukların hayatına benzemeyip zatına layık ve mahsus olan hayat ezeli ve ebedidir. 2. İlm Allahü Teala her şeyi bilir. Bilmesi mahlukatın bilmesi gibi değildir. Karanlık gecede karıncanın kara taş üzerinde yürüdüğünü görür ve bilir. İnsanların kalbinden geçen düşüncelerini, niyetlerini bilir. Bilmesinde değişiklik olmaz. Ezeli ve ebedidir. 3. Sem. Allahü Teala işitir. Vasıtasız, cihetsiz işitir. İşitmesi kulların işitmesine benzemez. Bu sıfatı da her sıfatı gibi ezeli ve ebedidir. 4. Basar. Allahü Teala görür. Aletsiz ve şartsız görür. Görmesi göz ile değildir. 5. İradet. Allahü Teala'nın dilemesi vardır. Dilediğini yaratır. Her şey onun dilemesiyle var olur. İradesine engel olacak hiçbir kuvvet yoktur. 6. Kudret. Allahü Teala her şeye gücü yeticidir. Hiçbir şey ona güç gelmez. 7. Kelam. Allahü Teala söyleyicidir. Söylemesi alet, harfler, sesler ve dil ile değildir. 8. Tekvin. Allahü Teala yaratıcıdır. Ondan başka yaratıcı yoktur. Her şeyi o yaratır. Allahü Teala'dan başkası için yaratıcı dememelidir. Allahü Teala'nın sıfatlarının hakikatlerini anlamak da muhaldir. Hiçbir kimse ve hiçbir şey Allahü Teala'nın sıfatlarına ortak ve benzer olamaz.